Herkese merhabalar. Üniversitemis kanalına hoş geldiniz. Otomata soru çözümlerine devam ediyoruz. 8. sorumuzdayız. Bu ifadeyi tanıyacak ve en fazla 5 durumu bulunan son durum makinesini oluşturun demiş. Şimdi ben burada yine bir parçaya ayırmak istiyorum. Şuraya birinci parçam olsun. Burası ikinci parçam olsun. Şimdi birinci parçamda yine iki farklı alternatif mevcut. Buradaki bu birleşim ifadesi artı ile aynı anlama geliyor. İki farklı alternatifim var. Şimdi ben ilk önce initial state'ime Q0 diyerek başlıyorum. Şimdi ilk alternatifimde A yıldız var. Diğerinde AB yıldız var. Ben bunları önce lambda ile farklı state'lere göndermek durumundayım. Yıldızdan dolayı. Şurası Q1 olsun. Burası Q2 olsun. Şuradan başlayalım. İlk önce n sayıda A okuması yapabileceğim ben. Bunun alternatifi olarak n sayıda A, B. Önce A okuyacağım. Q3 olsun burası da. Sonra B okuyacağım. Yine bu döngü n sayıda tekrar edebilir. Daha sonra bunlar birleşecekler. Q4 olsun. Ve burada da ikinci parçamıza geldik. N sayıda B okuması yapabileceğim. Bunu da bu şekilde gösteriyorum. Ve burası final state'im olacağı için de bu şekilde gösteriyoruz. Sorumuzun çözümü bu kadardı. Diğer sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.